An kırk beş yaşındayım. altı yaşımda ailemin tanıdığı altmış altmış beş yaşlarında bir adam beni taciz etmişti. Elinden kaçamamıştım. Fakat yıllarca ben bu olayı unuttum ve hiç kimseye de anlatmadım. Son bir iki yıldır, e, ara ara aklıma geliyor ve son zamanlarda sıkça aklıma geliyor. Bunca sene unutup neden şimdi aklıma geliyor? Daha sonraları bu tarz bir şey yaşamadım. Belki bu olay da zihnimde meydana çıksın diyeyim. E, aklıma geldikçe haksızlığa uğradığımı düşünüyorum ve tiksinti hissediyorum. Neden bunca yıl sonra aklıma geldi? E, bunu tetikleyen nasıl bir olay oldu bilmiyoruz. Benzer bir, e, çevrede bir olay yaşanmıştır, bir uyaran vardır, e, hatırlatmış olabilir. E, beyin travmalar karşısında çok farklı tutumlar geliştirebilir. Bir kısım olayı, e, cereyan ettiği zamanlarda, e, bir biçimde bilinç dışına iterek, e, bundan uzaklaşabilir, saklayabilir travmanın çok ağır etkileri nedeniyle ve bunları zaman içerisinde tekrar belki kabullenebileceği bir zamanda yeniden çağırabilir zihin ya da bir travma, benzer bir travma çevredeki veya benzer de olması gerekmiyor. Bir travma çocukluktaki bu travmayı da tetikleyerek ortaya çıkarmış olabilir. Özetle bu çocuklukta ortaya çıkan taciz olayının yeniden zihnine gelmesinin ardında yatan nedeni bu hasta için, bu soruyu soran için özgül olarak bilmiyoruz. Eğer bir psikiyatrist olarak bu hastayla ayrıntılı bir biçimde görüşseydik, ihtimal ki buna yol açabilen bazı şartları ortaya koyma şansımız olabilirdi. Fakat neden ben bu olayı yeniden hatırladım e, sorusu e, bu konudaki karışıklıkları ifade ediyor olmakla birlikte bu sorunun cevabı da her şeyi aydınlatacak olmayabilir. Özellikle Bakı, e, Batı'da, Amerika'da disosyatif bozuklukla, çocukluk çağı travmalarıyla ilgili olarak ortaya çıkan false memory, yanlış hafıza e, kavramı bu alandaki davalarda özellikle çok anlam taşımıştır, önem taşımıştır. Çünkü çocuklukla ilgili taciz öyküleri dava konusu olabilmektedir. Büyük tazminatlara neden olabilmektedir veya kişilerin e, müruru zamana, zaman aşımına uğramayan suçları nedeniyle e, cezaevleri vesaire gibi e, cezalara yol açabilmektedir. Bu nedenle kritik bir konudur Amerikan hukuku açısından da. Fakat bununla birlikte özellikle e, çoğul kişilik bozukluğu hastalarında bir false memory, yanlış hafıza sorunu olduğuna ilişkin de kavramlar geliştirilmiştir. Dolayısıyla bu konu gerçekten karmaşık. Bir kişi bir şeyi hatırlıyor olabilir, doğru hatırlıyor olabilir, tümüyle yanlış bir hatırlama da olabilir.
Ee, bir kişi yıllarca hatırlamamıştır. Bir başka olay bu olayı tetikleyebilir ve hatırlatabilir. Bir kişi bir olayı hep hatırlamaktadır. Bir olaydan sonra tümüyle unutabilir ve o olay devre dışı kalabilir. Özellikle çoğul kişilik bozukluğunda alterlerden birisi, yani kişiliklerden birisi bir olayla ilgili hafıza kaydını elinde tutarken diğer alterler, diğer kişiliklerde böyle bir bilgi olmayabilir. Dolayısıyla o kişilikle temas edilmediği müddetçe o bilgi de ortaya çıkmayacaktır. O bir kişiyle temas eden bir hekim veya terapist de bir anda yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra, elli yıl sonra o kişinin çocukluğuna dair olmadık bir hatırayla karşılaşma imkanına da sahip olabilir. Dolayısıyla tüm bu durumlar her bir hasta için ayrı koşullarda yeniden incelemeye gerektirir. Evet sevgili